bir grup gazeteci gelmiş. Vazife. Tamam yapın. Efendim bize şeyleri toplar mısınız? PKK önlerini. Yan yana ne yapacaksınız peki? Bunu da bana söylüyor. Yani istihbarat subayını da şey yapmışlar, inandırmışlar. Bilmiyorum. Böyle bir şey mi? Böyle bir şey mümkün mü? Ne demek bu ya? Böyle bir dizilmemiz mi? Sinirlendi bana. Ben o, hiç unutmuyorum. Omzumdan tuttu ve çekti. O uçurumun kenarına getirdi beni. Gel bak dedi ne görüyorsun? daha görüyorum yani ben bir tane daha tercih göremedim dedi. Bunu bir dürbün verin dedi. Dürbünü aldık. Elektronik bir dürbün. Yer yer işte teröristleri görebiliyorsunuz. Cesetleri. Dedim ki paşam sinirleniyorsunuz ama e, kamuoyu yani gazeteciliğin gözü budur. Fotoğraf bir haberin hemen hemen her şeyidir. Yani i̇spat ederseniz o fotoğrafla her şeyi. 400 servisi biz çekemezsek yani kamuoyu da inandıramayız. Ben askerlere siz resim çekeceksiniz diye ölü ve leş toplatmam. Burada arada tarih açıklamasını yaptı. Benim görevim leş toplamak değil dedi. Ben buraya hain öldürmeye geldim dedi. 400 servis bu vadinin içinde dedi. Sana bir bir manga asker vereyim dedi istiyorsan. Yapabiliyorsan in dedi aşağı. Topla hepsini bir araya. Kendi çek dedi. Ben bu analar, babalar, bu çocukları bu yerler toplamaya göndermedi dedi. Onlar öldükleri yerde kalırlar dedi. Çünkü onlar oraya layıklar. Ben işimi yapmaya geldim. işimi de yaptım dedi.